Вместе весело шагать по просторам, по просторам, по просторам. И, конечно, припевать лучше хором, лучше хором, лучше хором.
Hadi çocuklar, biz nereye şimdi gidiyoruz?
Luna Park.
Kim burada? Burada bir tane prenses var, Melisa. Nereye gidiyorsun Melisa?
Luna Park.
Nereye bineceksin? Arman, sen nereye gideceksin?
Samolota.
Na самолетик, самолет. Biz Yasmin unuttuk. Yasmin, nereye gidiyorsun?
Dövme dolabı.
Dövme dolabı. Hadi bakalım. Yasmin, nereye gidiyorsun? Ahtapot. Siz nereye gideceksiniz arkadaşlar?
Samolota.
Ha, самолетика.
Dönme dolap.
Dövme dolap. Hadi. Hadi bakalım. Arman'a izin vermediler oraya girmek, değil mi? Bak nasıl hızlı dönüyor. Abla nerede nasıl Yasmin? Abla neredesin? Aa, Yasmin yaklaştı. Nasıl geçti?
Çok iyi.
Çok iyi. Eğlenceli mi? Hadi devam ediyoruz. Şimdi nereye gidiyoruz?
Samolot.
Nereye gidiyorsun? Подружка. Yukarı gidiyorsun.
Anne bundan sonra çarpışan arabalara binelim.
Bye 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 bye.
Başlıyor ben. Sıkı tutun.
Arman kız, пока пока пока. Пока пока пока.
Bay bay Arman.
Ya Melisa yapma. Aa, Derman. Çocuklar, arkadaşlar, biz neredeyiz şimdi?
Buradayız.
Bak Antalya. Bak dağlar bir bak. Prenses Melisa ve Prenses Yasmin. Armançık. Nasıl? Nasılsın? İyi misiniz?
Evet. Bu.
Aa, ne kadar güzel. Mükemmel bir şey.
Evet.
Aa. Deniz görebiliyoruz.
Şimdi burada 10 dakika durursa. Ya en fazla 5 dakika.
Aa, çok güzel ya, çok süper.
Aa, işte eğlence.
Anne burası çok Burası
Korkuyor musunuz?
Yo, ben hiç korkmuyorum.
çok korkutucu.
Çok eğlenceli anne.
Ha şimdi de geri mi?
Çok <laughs> korkuyor musun?
Çok eğlenceli.
Vallahi çok eğlenceli.
Aa, конечно, нравится. Арманчик,
Anne, anne iki tur olacak şimdi.
nereye gidiyorsunuz?
Peşime, gizli işime, gözlerini yum ama arada söyle. Çek, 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 flaşı patlat, 3 numaralı, başını fırlat, sakın düşünme.
Прыгай, Арман! <laughs>
Beşinci, altıncı şimdi yani.
А, попрыгал!
Altı. Arman'dan bir numarası.
Вау!